ETV Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Tarihler 16 Aralık Pazartesi'yi gösterirken ülke, dünya gündeminde, şehrimizin gündeminde neler olup bitti, bunlar gazete başlıklarına nasıl yansıdı sizlere aktaracağız efendim haftanın ilk iş gününde. Şehrimizin, Kayseri'nin gündemiyle başlayalım. Kayseri Gerçek Haber'in manşetinde. İl Başkanı Tansu Şener, biz tabela partisi değiliz başlığıyla. İYİ Parti Melikgazi İlçe Başkanı Tuncer Küçük, yönetim kurulu üyelerini kahvaltılı toplantıda bir araya getirdi. Toplantıya GİK üyesi Kazım Yücel de katıldı. Yücel burada yaptığı konuşmasında iddialı bir çıkış yaparak biz Kayseri'de ilk seçimde en çok vekili ve en çok belediye başkanı çıkartan parti olacağız dedi. Yücel partililerin oy oranının ise 8,5 bandında olduğunu belirtti. Yücel ayrıca genel başkanları Musavat Dervişoğlu'nun da Ocak ayının ortalarında Kayseri'ye geleceğini kaydetti. İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Tansu Şener de konuşmasında İYİ Parti bitti yok oldu diyenlere seslenerek biz tabela partisi değiliz ifadelerini kullandı. Kayseri takımlarının kara haftası bir diğer başlık. Süper Lig temsilcimiz Kayseri Spor deplasmanda Antalya Spor karşısında mağlup olurken Erciyes 38 FK ve Melikgazi Kayseri Basketbol'da evinde yenilirken bu hafta Kayseri takımları adına kara bir hafta oldu. <clears throat> Kılıçdaroğlu'dan Arıkan'a hayırlı olsun ziyareti bir diğer başlık efendim. Millet İttifakı ortağı olarak genel seçimlerde işbirliği yapan Altılı Masa ortaklarından CHP'nin eski genel başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Saadet Partisi'nin yeni genel başkanı Mahmut Arıkan'ı ziyaret etti. Kılıçdaroğlu Genel Başkan Mahmut Arıkan'a hayırlı olsun dileklerini ileterek tebrik etti. Ve bir diğer başlık, robotik cerrahi sistemle 200. ameliyat yapıldı denilmiş efendim. Detayları haberimizden izleyelim. Geçtiğimiz yıl Demiryaka Holding'in destekleriyle ERÜ Tıp Fakültesi hastanelerine kazandırılan robotik cerrahi sistemi, üroloji, genel cerrahi, kadın hastalıkları ve doğum, göğüs cerrahi, kalp ve damar cerrahisi, kulak burun boğaz hastalıkları ve çocuk cerrahi ameliyatlarında hizmet veriyor. Türkiye'de sayılı şehirlerde bulunan ve ERÜ Tıp Fakültesi hastanelerinde hastalara hizmet veren robotik cerrahi sistemle 200. ameliyat gerçekleştirildi.
Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastaneleri Başhekimlik Toplantı Salonu'nda düzenlenen toplantıda bir yıl önce ERÜ Tıp Fakültesi Hastanelerinde hastalara hizmet veren robotik cerrahi sistemi hakkında bilgi verildi. Toplantıda konuşan Rektör Profesör Doktor Fatih Altun, cihazın hayırsever Demiryaka Holding'in bağışıyla ERÜ Tıp Fakültesi Hastanelerine kazandırılan bir cerrahi sistem olduğunun altını çizerek desteklerinden dolayı holding yönetimine teşekkür etti.
Biz gerçekten bu süreçlerde ne kadar teşekkür etsek azdır. Hayırseverlerimiz sayesinde daha güçlü oluyoruz. Ki Sayın Başhekimim çok güzel özetledi. Yeni yapılan, yeni yenilenen noktaları. Ki sağ olsun Demiryaka Holding Yönetim Kurulu Başkanı olarak Necmettin Bey'in hani tekrar bir ihtiyaç durumuna göre bir değerlendirme yapılacağını da ifade etmesi. Ki gözle ilgili o süreçte sağ olsun inanın o kadar keyifli bir şekilde. Çünkü iki taraf da şunu biliyor ki amaç için hizmet ediyoruz. Fedakarlığı yapan aslında biz değiliz, hayırseverimiz. Ama hiç ikilemeden derhal yeter ki nerede ne amaçla kullanılacak bunları aktardığımızda sonuç alıyoruz.
Konuşmaların ardından 200. ameliyat dolayısıyla kutlama pastası kesildi. Evet efendim, Erciyes Üniversitesi'ndeki 200. robotik cerrahi sistemi ameliyatı kesilen pastayla kutlandı ve hayırsevere teşekkürler edildi. Devam edelim diğer başlıklarla. Tabip Odası Başkanı Mehmet İlhan Şahin isyan etti. Sağlık sisteminin kökünden değişmesi gerekiyor başlığına yer verilmiş. Tabip Odası Başkanı Mehmet İlhan Şahin, Türkiye'deki sağlık sisteminin hekimlerin gayretiyle kör topal yürütüldüğünü söyleyerek isyan etti. Şahin, sağlık sisteminin kökünden değişmesi gerekiyor dedi. Talas Mevlana Mahallesi'ne cami yapılıyor. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın girişimleriyle Mevlana Mahallesi'ne yeni bir cami daha yapılacak. Talas Belediyesi ve hayırsever iş adamı Süleyman Katartaş işbirliğiyle Kertmeler mevkiine yapılacak cami için protokol imzalandı. Karamete'den Suriyelilere açık mektup. Misafirlik sona erdi, güle güle gidin. Demokrat Parti GİK üyesi Kamil Karamete'den Suriyelilere açık mektup. Karamete, ülkenize dönme vakti geldi. Esad gitti, istediğiniz oldu ve dolayısıyla misafirlik sona erdi. Güle güle gidin dedi.
Yeni göç dalgasına karşı iktidar hazırlıklı olmalı. <clears throat> Zafer Partisi Kayseri İl Başkanı İsmail Salep, Suriye Geçici Hükümeti Başkanı Abdurrahman Mustafa'nın açıklamalarını değerlendirerek Suriye'nin içinde bulunduğu durumun yeni bir göç dalgasını tetikleyebileceği konusunda hükümeti uyardı. Salep, Türkiye'nin mevcut ekonomik ve sosyal yapısının yeni bir göç dalgasını kaldırmayacağını belirtti. Evet efendim, Suriye'deki yaşanan son gelişmelerden sonra gerek Demokrat Parti'den, gerek Zafer Partisi'nden, gerek sivil toplum kuruluşlarından, vatandaşlardan, herkesten bir görüş geliyor. Bir görüşte eğitimci ve siyasetçi Serkan Tok'tan geldi. etv Kayseri ekranlarında yayınlanan Tarihi Bir Gün programında Suriye konusunu değerlendirdi eğitimci siyasetçi Serkan Tok ve sırada şu an İran halkı var dedi. Detayları izleyelim. 2 numaralı haber lütfen.
Etv Kayseri ekranlarında yayınlanan Tarihi Bir Gün programında ele aldığı konular ile ülke gündemine ışık tutan, birçok iddiasının gerçekleştiği eğitimci siyasetçi Serkan Tok, Suriye'de yaşanan gelişmeleri değerlendirdi. 14 yıldır süregelen Esad rejiminin 14 gün içerisinde yıkılmasının son derece önemli olduğunu ifade eden Serkan Tok, sıradaki hedefin İran halkının olduğunu iddia etti.
Sırada şu an çok net gözüküyor. İran halkı var. İran yönetimi demeyelim. İran'ın halkı var. Şimdi İran'ın halkı kimdir diye baktığında bugün 30 milyona yakın Azeri Türk'ü var orada ya. Azeri Türk'ü var. Sen İran deyince senin aklına şey gelmesin ki Farslar gelmesin. Farslar var amenna ama Farslar kadar da Türk nüfusu var İran'da ya. Peki İran kiminle sınır? Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile sınır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile sınır olan İran'dan sonraki yer ne? Ne olacak? Neler olabilir?
Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin evlerine dönmek isteyeceklerini, ancak ne ile karşılaşacaklarını bilmediklerini de söyleyen Serkan Tok, gidip tekrar dönmek zorunda kalacak kişilerin olacağını da dile getirdi.
Suriyeli insanlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz mutlaka ki kendi ülkelerine gitmek isteyecekler. 14 yıl içerisinde Suriye'deki bu zalimden kurtulan Suriyeli vatandaşlar bugünden sonra artık izleyecekler Suriye'deki gelişmeleri. Şimdi bir gitmek var, bir de gidip daha çok beteriyle gelmek var. Allah ondan saklasın, Allah onlardan korusun, bizleri de onları da.
Evet, Sayın Tok'un açıklamaları bu şekildeydi efendim. Kayseri Gerçek Haber'deki diğer başlıklara göz attığımızda merkez inşaatında son adımdayız. Vali Gökmen Çiçek, Yeşilay Kayseri Şube Başkanı Mehmet Çiftçi ve beraberindeki heyetle birlikte yapımı devam eden Yeşilay Kayseri Rehabilitasyon Merkezi inşaatını ziyaret ederek incelemelerde bulundu denilmiş efendim. Geçiyoruz Kayseri Anadolu Haber'e. Et fiyatlarına zam geldi. Kırmızı et kesim fiyatlarına 20 TL zam geldi. Zammın kırmızı et perakende satış fiyatına 16 Aralık pazartesi gününden itibaren yansıyacağı açıklandı. Manşette ise şekerin borcu 37 kat arttı denilmiş efendim. Kayseri Şeker Fabrikası AŞ'nin mali durumu Kayseri Şeker'in gelecekteki vizyonu adlı toplantıda açıklandı. Biz Çiftçiyiz platformunun düzenlediği toplantıda paylaşılan verilere göre Kayseri Şeker'in toplam borcu son 10 yılda 37,2 kat artarak 13 milyar 179 milyon TL seviyesine ulaştı. Kaski'den Yahyalı'ya dev yatırım. Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü kaliteli ve kesintisiz içme suyuna erişim için Yahyalı ilçesinde iki mahallenin su teminini sağlamak amacıyla 4 milyon 150 bin TL değerinde altyapı yatırımı gerçekleştiriyor. Devam edelim efendim, aktarmadığımız haberlerle gelin ve damat Erciyes'te kayak yaptı. Hayatını Şamil Soy Kuvvet'le birleştiren Kayserili kayak eğitmeni Tuğba Pelit, hayatlarının en mutlu gününde Erciyes'te gelinlik ve damatlıkla pistlerin tozunu aldı. Kayseri Anadolu Haber'in ardından şehrimizin gündemine Gazete Kayseri ile devam edelim efendim. Manşette Suriyeli gider kiralar kalır başlığına yer verilmiş. Kayseri Emlakçılar Odası Başkanı Atasoy, Kayseri'de 15 bin konutun Suriyeliler tarafından kiralandığına işaret etti. Gidişleri kiraların düşmesine sebep olmaz ama artışı engeller dedi. Bir diğer başlıksa sorumluluğumuzun farkındayız. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Konya'da düzenlenen AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkanlığı istişare toplantısına katıldı. Toplantının detaylarını haberimizden izleyelim.
Konya Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde Taşbina Kültür Sanat Merkezi'nde düzenlenen AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkanlığı İstişare Toplantısına Başkan Memduh Büyükkılıç'ın yanı sıra AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, AK Parti Milletvekilleri, Belediye Başkanları, AK Parti Konya İl ve İlçe Başkanları, Belediye Meclis Üyeleri ve bürokratlar katıldı.
Toplantıda konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, belediyecilik denilince akla AK Parti belediyeciliği geldiğine dikkat çekerek bizlerin buralarda hizmet vermesine vesile olan insanlarımıza teşekkür ediyoruz. Belediyecilik denilince akla AK Parti belediyeciliği geldiğini paylaşarak burada deneyim paylaşımıyla birlikte şehirlerimize daha güzel işler yapma yönünde irade göstereceğimizi belirtmek istiyorum dedi. Başkan Büyükkılıç, istişare toplantısından dolayı AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz ve misafirperverliklerinden dolayı Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'a teşekkür etti. Toplantı konuşmalar ve sunumlarla devam etti.
Melikgazi Belediyesi ile devam edelim efendim. Geri dönüşümde fark oluşturdu başlığıyla Melikgazi Belediyesi 2024 yılında toplamış olduğu 8500 ton geri dönüşümle doğadan 90 bin ağacın kesilmesini önlerken 65 tona yakın topladığı atık yağla da 65 milyon metreküp temiz suyun kirlenmesini önledi. Engelli kaldı, yaşam azmini yitirmedi. Geçirdiği beyin kanamasının ardından engelli kalan Gamze Atalay, insan hikayelerini işlediği kitaplarından elde ettiği gelirle engelli bireylere akülü sandalye alıyor, öğrencilere burs veriyor. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kayseri'nin en büyük sosyal tesisi olan Kocasinan Akademi Erkilet Tesisini ziyaret edip kursiyerlerle bir araya geldi. Çocuk Kulübü'nün piyano kursunda piyanonun başına geçerek Bir Şarkısın Sen eserini çalan Başkan Çolak Bayraktar, bunda da performansıyla ustalığını konuşturdu. Piyanoda ustalığını sergiledi denilmiş efendim. Evet, bu haberimizle birlikte şehrimizin, Kayseri'nin gündemini noktalıyoruz efendim. Kısa bir ara verelim, hemen ardından yaygın medyayla ülke ve dünya gündemini aktaralım. ETV Kayseri ekranlarında Sabah Postası yaygın medyayla devam ediyor efendim. Sözcü gazetesiyle başlayalım. Arapça bir atasözüne yer verilmiş manşette. Asgari Ücret Tespit Komisyonu Cumhurbaşkanı'nı dinle. Erdoğan bu Arap atasözünü Suriyeliler için söyledi. Türkçesi velev ki dağın altında ol, nasibin sana isabet eder demek. Şimdi sefalet dağının altındaki işçi ve emekli nasibini istiyor denilmiş manşete taşınan Arapça atasözüyle birlikte efendim.
Ve Hürriyet gazetesi bu da Şam'ın öteki yüzü başlığına yer vermiş. Şam'da hayat kısa sürede normale dönse de dış mahallelerinde durum aynı değil. Esad son 13 yılda bu bölgeleri sürekli bombalayarak bir harabeye çevirdi. Esad rejimi belirli aralıklarla hava saldırısı, füzeler, roket ve topçu birliklerle bu bölgeleri hedef alıyordu. Saldırılar nedeniyle neredeyse ayakta sağlam binanın kalmadığı bu bölgeler tam bir hayalet kent görünümünde. Şam'ın dibindeki bu bölgelerde büyük acılar yaşandı. Yıllar sonra evlerine dönenler harabeyle karşılaşıyor. Bunlardan biri olan Muhammed El-Itri, Esad uçaklarla, tanklarla kendi halkını bombaladı diyor. Itri 6 yaşındaki kız kardeşini de bu saldırılarda kaybetti. Evini terk etmeyip enkazlar içinde yaşam mücadelesi verenler de vardı denilmiş efendim. Ve geçiyoruz Milliyet gazetesine, ölümüne zorbalık başlığıyla. Akran zorbalığı boyut değiştirdi, şiddetin sınırları aşıldı. Hem Türkiye'de hem de dünyada <clears throat> çocuklar arasında sonu ölüme varan suçlar işleniyor. Vurma, itme, küfür, dışlama yerini bıçaklama, silahlı saldırı tacize bıraktı. 2020-23 yılları arasında çocukların karıştıkları suçlarda kasten öldürme %91, yaralama %98, cinsel suçlar %95 arttı. Kasten öldürme suçunun kurbanı olan çocuk sayısı 1009'dan 3676'ya yükseldi. 4 çocuktan biri okulda silah veya bıçak taşıyan akranlarıyla karşılaşıyor. Uzmanlar zorbalığın da dahil olduğu okul şiddetinin artık boyut değiştirdiğine dikkat çekiyor. Doçent Doktor Ayhan Erbay, dijital alanlar dahil ölümcül şiddete maruz kalan birini görmek, ateşli silah veya bıçak taşıyan çok sayıda akrana sahip olma şiddetin doğallaşmasına neden oluyor diyor. Erbay'a göre eğitim müfredatının şiddeti dışlayan bir içeriğe kavuşması ve büyük ölçekli farkındalık kampanyaları düzenlenmesi çözüm olabilir. Evet efendim, maalesef ki çağımızın vebalarından bir tanesi, özellikle ergenlik çağındaki, ilkokul çağındaki çocuklar arasında akran zorbalığı ve maalesef ki haberde de aktarıldığı üzere şekil değiştirerek ilerliyor. Artık maalesef ki yaralama, ölüm gibi durumlarla karşı karşıya kalınabiliyor. Bu anlamda ailelere, öğretmenlere çok fazla görev düşüyor. Sürekli rehber öğretmenler tarafından seminerler yıl içerisinde veriliyor. İlkokul, ortaokul, lisede çocuğu olan ebeveynler bilir. Ama ailede de biraz iş bitiyor. Bu anlamda çocuğunuzun bir zorbalığa uğradığı ya da bir zorbalık gösterip göstermediği bir akranla bu anlamda bunu izlemek en başta bana göre aileye düşüyor. Çocuğun hal, hareketleri, davranışları, içe kapanıklığı ya da olması gerekenden fazla bir saldırganlığı varsa orada ergenlik çağında gençtir deyip geçmemek gerekiyor. Devir o devir değil maalesef ki. Bu anlamda çocuklarımızın Üzerinde elimizin gözümüzün her zaman olması gerekir. Elbette ki ona bunu hissettirmeden yapmalıyız mümkün mertebe. Özgüvenine de herhangi bir sıkıntı getirmemek adına. Ama maalesef ki devir zamanında anne babalarımız sana güveniyorum ama çevreye güvenmiyorum derdi. Şu anda bu cümle her harfine kadar o kadar haklı ki bu devirde maalesef ki çevreye güvenilmemesi gereken çağlardan geçiyoruz. Çocuklarımızın bizden başka bir koruyucusu maalesef ki yok. O anlamda her zaman elimiz gözümüz üstlerinde olmalı diye düşünüyorum. Ve Akşam Gazetesi efendim, teröriste Amerikan kamuflajı. Esed sonrası köşeye sıkışan terör örgütü PKK-YPG işgal altında tuttuğu Ayn el Arap'taki terör örgüt binalarına Amerikan bayrakları çekmeye başladı denilmiş efendim. Ve Cumhuriyet Gazetesi, sosyal yardım robotlara gitti. Melih Gökçek'in yoksulun parasını Anka Park'a harcadığı ortaya çıktı. Emekli ayrılmasının üzerinden yıllar geçmesine karşın eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı AKP'li Melih Gökçek'in tartışmalı uygulamaları gündemden düşmüyor. Gökçek'in yoksullara dağıtmak için ayrılan güncel değeri 332 milyon liraya denk gelen sosyal yardımları metal yığını Anka Park'a yatırdığı belirlendi denilmiş efendim. Ve Korkusuz Gazetesi, emekli hekim bu teşhisi koydu. Vekil meclis kürsüsünden okudu. Emekli canlı cenaze gibi derin komada başlığıyla. 35 yıl şifa dağıtıp emekli olan doktorun İYİ Partili Eşref Fakıbaba'ya gönderdiği mektup vicdanları yaraladı. İşte mecliste iktidar vekillerinin yüzüne tokat gibi vurulan o feryat. 61 yaşındayım, 35 yıl hekim olarak çalıştım, kendi evim var. Büyük oğlum 7 yıldır yurt dışında kendi başını kurtardı. Ne kadar üzücü bir olay, başını kurtardı diye seviniyorum. Eşimin ve benim emekli maaşımız bu ay kredi kartı borcuma yetmedi. Kart borcumu ödeyemedim. Bu ay küçük oğlumun diş tedavisi bütün bütçeyi patlattı. Ben bunu yaşıyorsam 12.500 lira alan emekli, 17.000 lira alan asgari ücretli herhalde derin koma halindedir. Yaşamıyordur, canlı cenazedir, ne ölüdür ne diridir ifadelerine yer verilmiş efendim. Türkiye Gazetesi. Türkiye'yi tehdit etti, arkasına bakmadan kaçtı. Mihraç Ural'ın inine girdik başlığıyla. Reyhanlı Halep'i ve Türkmen Dağı'nı kana bulayan Esad'ın uşağı Nusayri teröristin katliam planlarını yaptığı Lazkiye'deki karargahını görüntüledik. Orta Doğu'nun azılı katillerinden Mihraç Ural DAEŞ'i bahane edip yıllarca Sünni kıyımı yaptı.
Türkmen Dağı'nda Osmanlı'yı sildik, 600 yıllık hesabı kapattık diye meydan okudu. Hedefi Hatay'ı Suriye'ye katmaktı. Muhalifler yüzlerce adamıyla Lazkiye'yi terk eden katilin izini sürüyor. Çünkü Baas artıkları fırsat buldukları anda yine kaos çıkarıp PKK-YPG'ye rahat nefes aldırmak isteyecek denilmiş efendim. Ve Türk Gün Gazetesi, Milli Savunma Bakanı Güler, Suriye'de şartlar artık değişti. Yeni yönetime şans verilmeli başlığıyla. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Suriye'de değişen gerçekliği herkesin kabul etmek zorunda olduğunu belirterek yeni yönetimin ne yapacağını görmek ve bir şans vermek gerekiyor. Yeni dönemde Suriye'de PKK-YPG terör örgütü er ya da geç tasfiye edilecek dedi. Asgari ücrette ikinci buluşma doğrudan 7 milyon çalışanı dolaylıysa toplumun tamamını ilgilendiren yeni asgari ücretin belirlenmesine yönelik süreçte ikinci randevu bugün. Toplantıda Hazine ve Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ile TÜİK temsilcileri ekonomik veri ve raporları komisyonla paylaşacak. Henüz rakam telaffuz etmeyen işçi ve işveren tarafının sunulacak temel ekonomik veri ve raporların ardından pazarlığa başlaması bekleniyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, çalışanların refahını artırırken işverenlerin de rekabet gücünü koruyacak dengeli bir çözüm için çalıştıklarını söyledi. Evet, umuyoruz ki dengeli bir çözüm olur efendim her iki taraf açısından da. Çünkü maalesef ki her seferinde dile getiriyorum, her seferinde de dile getireceğim. Bizim ülkemizde asgari ücret maalesef ki normal verilmesi gereken rutin maaş olarak algılanıyor. Asgari kelimesi birazcık göz ardı ediliyor, edilmeye çalışılıyor ve maalesef ki başarılıyor da. Bu anlamda asgari ücret belirlenecek olan miktar sektörde herhangi bir yerde tecrübesiz bir şekilde işe yeni başlayacak kişiye verilecek maaş efendim. Ama maalesef ki bizim ülkemizde kıdem vesaire hiçbir şey gözetilmeden normal maaş algısıyla özel sektörde tüm çalışanlara verilen maaş, üzücü olan tarafı bu. Ve maalesef ki bir diğer üzücü tarafı da asgari ücret daha belirlenmeden tezgahlara yansıyan zamlar. Bu da işin bir diğer üzücü tarafı. Umuyoruz ki her iki tarafı da dengeli bir şekilde gözeterek, hafif tebessümle söylüyorum, söylemek zorundayım, duygularımı gizleyemiyorum maalesef ki her iki tarafı da dengeli bir şekilde gözeterek bir anlaşmaya varılır. Evet, haftanın ilk iş gününde tarihler 16 Aralık Pazartesi gösterirken efendim öncelikli olarak şehrimizin gündemiyle, ardındansa ülke ve dünya gündemiyle programımızı noktalıyoruz. Yarın sabah saatleriniz 9.30'u gösterdiğinde birbirinden güzel haberlerle yeniden karşınızda olabilmek temennisiyle. Hoşçakalın.